Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, Bozkirli'nin son durumunu merak edenler vardı. Ne oldu abi, kuş düzeldi mi diye. Hiç bilmeyenler için bahsedeyim arkadaşlar. Bu kuş kurumadaydı biliyorsunuz. Böyle alt böyle göğsündeki kemik böyle jilet gibi oldu. Hayvan bütün böyle kilosunu filan kaybetmişti. Sadece tüy kalmıştı. Hatta böyle hani müdahale etmesek ölecek gibiydi arkadaşlar. Ee, şu anda gayet diri ve canlı arkadaşlar. Bunun tedavi sürecinden size biraz bahsedeyim arkadaşlar. Ee, ilk hastalandığı zaman arkadaşlar biraz kına tedavisi uygulamıştık biliyorsunuz. Ee, çünkü ilaçlarımın bir kısmını Mo amcaya vermiştim. altı yedi paket ilaç ona vermiştim. Ee, aşı tarzı bir şey vardı arkadaşlar. Onu tuttum Veysel'e verdim. Yani kendim elimde ilaç kalmamıştı. Tyson'dan ilaç siparişleri verdim. Gelene kadar da kına tedavisiyle buna bir müdahalede bulunmuştuk arkadaşlar. Onun da videosunu çekmiştik. Daha sonra Tyson'dan sipariş verdiğim ilaçlarım geldi arkadaşlar. İlaçlar gelir gelmez hemen tedavisine başladım. E, bu ilaçları ben daha önce de kullanmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok ilaç e, markası zaten kullandık. Yani fayda gördüğümü de söyledim, görmediğimi de söyledim. İşte şunu getirttirdik, verdik. Bir alta yaramıyor ya da şunu kullandık gibisinden. E, Şimdi bun, bununla alakalı aldığım ilaçları arkadaşlar direkt tedavisini yaptık, uyguladık. Faydasını da gördüğüm için size artık gönül rahatlığıyla önerebilirim. Ha ben kendim kullanıyordum zaten arkadaşlar bu ilaçları. Ee, ta iki bin on altıda filan bunu bana Fatih abi e, tavsiye etmişti o zaman. Aras arkadaşlar. O zaman da bir tane çok eski videolarımızı izleyenler bilir. Ee, böyle çift tepe sarı kafalar filan beslerken de orada bir tane kuşumuz kurumaya girmişti. Tabi orada üçlü dörtlü böyle bir paket yirmi günlük bir tedavi önermişlerdi. Ee, ben bunda tek bir ilaç kullandım. iki tane de takviye kullandım arkadaşlar. Öyle dörtlü beşli bir karmaya gitmedim. Çünkü kuşun hani neyinin olduğunu, ne ilaca ihtiyacı olduğunu bildiğiniz zaman e, tedavi işe yarıyor arkadaşlar. Allah'a şükür geç de kalmamışız. Hani tedaviye geç kaldım mı da o da sıkıntı, tam yerinde de müdahalede bulunduk arkadaşlar. Şimdi bu kurumadan kurtardık arkadaşlar. Tyson'dan ee, yüklü bir ilaç siparişi verdim biliyorsunuz. Damla grubunu verdim. Böyle çok pratik onlar. Ee, bir tanesinin kabı burada ama şu anda içinde damla yok. Şöyle göstereyim. Şu damla grubu, bir hap grubu, bir de toz grubunu verdim arkadaşlar. Hepsinden bulunsun diye hap grubu burada. Şöyle bir tane de çantası var, ufak bir çanta. Ee, bu yavru hapı almıştım. Ondan gelen bir çanta arkadaşlar. Bu sürekli burada kümeste bulunuyor. Hap grubu hemen tık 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 müdahalede bulunabiliyorum. Diğer damlayla e, toz grubu da çatıda. Arkadaşlar şöyle kuşumuz Yani kilosunu komple toparladı arkadaşlar. Hatta normal olması gereken kilonun da üzerine çıkarttık. Kanadını kuyruğunu makaslamıştım. Hayvan biliyorsunuz çok zayıfken kanat kuyruk buna çok ağır geliyor arkadaşlar. Yük olarak geliyor. Bir de yere sürtüyor böyle. Kaldırmadığı için böyle dışkı oluyor, pislik oluyor hayvan böyle. Ee, gözünüze de hoş görünmüyor yani. Bir hayvan bildiğiniz hastalık taşıyor. O yüzden ee, şimdi hemen tedavi şeyini anlatayım size. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kuşumuzun kilosu gayet yerine geldi. Yani ilacı da size önereceğim. Gönül rahatlığıyla önereyim diye bu videoyu beklettim arkadaşlar. Şöyle bakın şöyle. Arkadaşlar bu adenokoli diye bir ilaç. Şöyle görüyorsunuz. Bu orijinal ilaçlar arkadaşlar bunlar. Tabi Tyson'ın orijinal sitesinden aldığınız zaman tabi. Merdiven altıda üreten çok. Ee, orijinal ithal ilaç. Bunlar. Bunu getirttim arkadaşlar. Şöyle. İçini açıp size göstereyim. Bunun hepsini bu kuşa kullandık arkadaşlar. Şöyle son iki tane mi kaldı? Aynen. Son iki tanesi kaldı. Arkadaşlar ilk gün iki tane, sonraki günler bir tane attım hayvana. Ee, bir de yavru hapı getirdim. Şimdi onun kutusu burada değil. Ay, haplarım dökülmesin. Şöyle bir şeyin içinde geliyor. Yavru hapı da arkadaşlar binli. Ben hapları şimdi burada da bu kuşa attığım için şöyle göstereyim. Birazını buraya böldüm. Geri kalanı çatıda arkadaşlar. Bir de şöyle bir sarımsak özlü bir damlamız var. Şimdi bunları niye gösteriyorum? Şimdi ben bunları da aldım. Bu hayvana şimdi bu adenokoli şeyini attık arkadaşlar. Hapını attık. İlk gün iki. Sonraki gün bir. Şimdi kuşun durumu çok kötüyse, yem yemiyorsa zaten kendiniz elle takviye atın arkadaşlar. En azından haplar etkisini gösterene kadar. İlk iki günde göstermeye başlıyor arkadaşlar. Ben buna yedi sekiz gündür kullanıyorum. Aşağı yukarı. Ee, şu anda yüzde yüz etkiyi gördük arkadaşlar. Şöyle kilosu milosu sağlığı sıhhati yerine geldi. O jojoba dediğim böyle sıvı arkadaşlar. Şişenin içinde bir sıvı. Onunla göstereyim mi size? Göstereyim. Şimdi bu kutuda bunun toz olanları biraz e, yedi yüz kırk lira mı ne? beş yüz miligram olanları.
Şunun, bunun tozu da var. Bu hap. Şimdi tek bir tane kuşunuz rahatsızsa, çok da paranız yoksa bunu sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir sarımsak özlü. Bunun için şöyle arkadaşlar. Bu da yeme katılıyor. Tamam mı? Bunun içinde kaşığı var. Ee, bir kilo yeme iki kaşık katıyorsunuz. Şöyle içine bir bakın arkadaşlar. Bakın. Vitamin A, E, ondan sonra palmitik asit, palmi, palmitolik asit. Yani bu da vitamin takviyesi arkadaşlar. Şimdi mesela erik asit diyor. Ben bunun ne işe yaradığını bilmiyorum mesela erik asiti. Ama ee, şimdi bunu da ekstra olarak hani dedim ki hayvan şimdi hasta ya, böyle vücudunun ister istemez vitamine ihtiyacı oluyor. Mesela ne kış günleri siz grip olduğunuz zaman ne yapıyorsunuz? İşte limon ye, portakal ye, C vitamini al, o tarz düşünün arkadaşlar. Bu çok yüksek bir rakamlı bir şey değil zaten. Bunu aldım, bunu yemine kattım. Şu da arkadaşlar yavru hapı sarı, bu binli olanını aldım, tamam mı? Şimdi günlük iki tane de bu yavru hapından attım. Tabi bunlar benim ekstraya giriyor. Siz sadece hapı aldığınız zaman da tabi hastalık arkadaşlar şey savaşmaya başlıyor. Ben bu yavru hapını atıyorum ki hayvan, o da ekstra vitamin. Arkadaşlar hayvan kendini toparlasın, kendine gelsin. Ötekini de yemini eklediğimiz zaman e, diğer kuşlar da tabii yiyor. Bu sefer onlar da kendine geliyor. Mesela bak şekerlerimiz de rahatsızdı arkadaşlar. O jojobayı sürekli katıyorum ben e, şeylerine, su yemine. Hayvanlar sürekli vitamin takviyeli yeminde onu da güzelce yiyorlar. Yavru hapanı mesela şimdi buraya getiriyorum ya, ne bileyim bazen işte bugün şeye attım. Aynalı Miro'ya attım. Arkadaşlar yani illa yavru büyütmek için değil de ekeleri de böyle bir bir atabilirsiniz. Özellikle dişi yavru büyüttüğü zaman biliyorsunuz böyle bir erimeye, bir kurumaya ister istemez giriyor. Çünkü hayvanın içi boşalıyor arkadaşlar. Erkekler o konuda biraz daha dirayetli oluyor. O yüzden dişileri atıyorum. Çatıda da bu yavru haplarını şu anda deniyorum. Yavrunun bir tanesine denedim. Böyle camış gibi oldu. Nazar değmesin diye şu anda göstermiyorum arkadaşlar. Onunla bir ara biraz daha büyüsün böyle. Zaten şeyini çekerim. Çünkü iki tane yavrumu çektim öyle. Videoya yavruların ikisi de öldü arkadaşlar. Yani nazara geliyor. Ee, şimdi dediğim gibi bu ilaç kurumaya. Hatta şuraya da bu ilaçların şeyini ben kenara not almıştım. Videolarda içeriklerini falan şey yaparız diye. Bak ayakta tutulma arkadaşlar, kuruma, adene kuru e, Az önceki gösterdiğim. Tabi değişik değişik ilaçları var orada. Ornitabı var. Gözde sulanma, hırıltı, salmotabı var işte salmonella, koki geliver gene, ishal, yavru ölüm, kuruma, Roni Plus'ı falan var. Bu ilaçları aldığım için ben buraya not aldım. Hepsini tek tek şöyle hani siz de böyle ekrandan izlerken videoyu durdurup oradan faydalanın diye. Şu anda çok şükür kilosu yerine döndü arkadaşlar. Yani size hani ben kendim normalde zaten kullanıyorum. Ee, damla grubunu kullanabilirsiniz. Hani toz grubu var. Toz grubunu kullanabilirsiniz. Böyle hap grubu var. Kümeste toplu bir hastalığınız varsa kesinlikle ortak suya atılan toz grubunu alın arkadaşlar. Böyle tekli ise ee, mesela bir tane kuş örnek veriyorum, bir tane bu kurumaya girmiş. O zaman teklisini alabilirsiniz. O tekli hap e, yüz lira falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam o bir kutusu. Mesela ben beş yüz miligram toz getirttim. Onun yedi yüz kırk lira mı ne? İlaçlar pahalı arkadaşlar. Toplamda yedi bin liraya yakın şey getirdim. Dedim elimde bulunsun. Çünkü bir de zamlanıyor arkadaşlar. Sürekli. O yüzden ee, kuşun çok şükür kilosu yerine döndü. Dediğim gibi ilk gün iki tane, sonraki günler bir tane. Kurumaya bunu verebilirsiniz arkadaşlar. Gel oğlum gel, hava kararıyor. Ay dede çıkmış, gel. Gökhan abinin bozkirlisi de diğer tarafa götürmüştü. Buraya indi. Bunu da geri götüreceğiz. Ben sizlere bunu gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok şükür. Soranlar vardı çünkü. İnsanlar nasiplensin. Dediğim gibi tekli hapını alıp deneyebilirsiniz. yüz lira. İnternet sitesinde aşağıya linkini atayım. Ee, merdiven altı ilaç alıp kandırılmayın arkadaşlar. Ben şimdi şunların yemine şimdi şey karıştıracağım. Şöyle kenarda dursun yemi. Şu jojobadan karıştıracağım. Sarımsak özü. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kuşun akıbetini, durumunu, kilosunu soranlar vardı. Kanatlarını çektim. Tekrar geri gelecek. İnşallah sizin kuşlarınız da düzelir. Şifa bulursunuz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.